Beynam Yangın Kulesi'ndeyim. Meşelere baktık, biraz gezdik. Şimdi devam edeceğiz. Tepeye çıkıp tekrar bir gözlemede bulundum. Sabah ışıkları olduğu için net görünmüyor. Ama olsun. Karşı taraf Bala tarafı. Güre Dağı. Sola doğru Balaban Oluğu. O Elmadağ, Güre Dağı arasındaki oluk. Elma Dağı istikametine. Karşımızda Elmadağ gösteri yükselticilerin olduğu yer. Yakınlaştırdım ama Ankara bu Yapracık tarafı da görünüyor. Mutlak korunması gereken bir alan. Şimdilik korunuyor. Çok güzel, Ankara'nın burnunun dibinde kalıntı orman. Çok itinayla korunması, korunmaya devam edilmesi, araştırmaları yapılması gerekiyor. Bizim aradığımız bu daha önceden altın madeni var falan dedikleri yeri yakınlaştırıyorum. Hemen üstündeki açıklık kenarlarındaki meşeliklere baktık. Net bir teşhis olmasa da kasnak meşesi olduğunu düşünüyorum. Rakım 1400'ün üzerinde buralarda. Şimdilik burada bitiriyorum.